Aygül Aydın, sizlere söylediğimiz ve söz verdiğimiz üzere stüdyomuzda. Aygül hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Merhaba.
Astromatik.
Astromatik.
Astromatik olarak onu biliyorsunuz, yayınlarında yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Bir müjdeyi vereyim de bakanlıktan bana yazdılar. Şimdi tutuklandı bu eziyeti yapan.
Ha evet. Az önce izlediğimiz Osmaniye'deki haber.
Şimdi geldi haber, evet. Yani o son dakika tutuklandı. Bunlar çok değerli, çok önemli. Dediğim gibi bu suç ve suçlularla mücadelede bir sıkıntımız yok aslında. Ama yasal mevzuatta düzenlemelere ihtiyaç var.
Evet.
Onu da inşallah meclis en kısa zamanda ayrıntılı çalışmalarla çözer bir an önce.
İnşallah. 2 Ekim güneş tutulması.
Evet.
Bana hiç bulaşma.
<laughs> Bana elleşme bana.
<laughs> Neden?
Bana söz verdi.
<laughs>
Hayır, bana sözü var.
Oğlak Burcu.
Artık Oğlak'tan çıktı. Sen dedi 10 yıldır tutuktun.
Aynen. 20.
Ha 20 yıl. Ha bak.
10 iyi. <laughs>
Ha bak 20 yıl ben tutulmuşmuşum.
Evet.
Bana afaganlar basmışmış. Gitmişler artık, tamam. Beni hiç bulaştırma.
Yok, hiç daha oğlakları karıştırmayacağım.
Diğer burçlar da.
Tamam.
11 burçtan devam.
Aman benden de 10 ve aynen.
O zaman şöyle, önce bu güneş tutulmasının Aygül genel etkilerinden bahsedelim.
Hı hı.
Ay tutulması da biraz sertti ya. İki sertliğin arasında mıyız biz şu an?
İki tutulma arası, iki bayram arası düğün olmaz derler.
Arası ve iki bayram arası. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ve böyle çok olumsuz haberler alıyoruz. Güneş tutulması da böyle bir etkiyle mi bizi ileriki günlere taşıyacak?
Evet.
Tabii ardına herkes merakla bekliyor. Hepinizin burcunu tek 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 Aygül Aydın anlatacak.
Tek tek söyleyeceğiz. Valla tutulmalar oluyor biliyorsun Ferda. Sen de çok yakından takip ediyorsun astrolojiyi.
Evet.
Tutulmalar olur. Önemli olan akıl tutulması diyorum ben. <laughs> Allah aklımızı korusun.
Doğru.
Çünkü çok önemli bir döneme ve önemli günlere doğru ilerliyoruz. Aslında tutulmaları niye yaşadığımızı biraz idrak etmemiz, ne anlam taşıyor, niye dikkat edeyim dediğimiz noktalardayız. Terazi burcunda oluyor. Terazi burcunun simgesi nedir? Adalettir.
Hı.
Adalet arayışımızın gitgide günden güne daha da artacağı bir süreç ve bir döneme bize izah ediyor. Yaklaşık 3 dakika sürecek tutulma. Yani birçok astrolog buna 3 yıla tekabül ettiğini söylüyorlar.
Etkisi mi 3 yıl sürecek?
Evet, 3 yıl sürecek deniliyor.
Merak etmiştim aslında onu.
Ama tabii ki bence tutulmalar hepsi arka arkasına konuları gereği birbirine bağlayıcı etkiler sergilediği için tabii o 3 yılın içerisinde de bir sürü tutulma yaşayacağız. Güneş, ay tutulması, dolunaylar olacak.
Doğru.
Aslında doğum haritalarımızda nereye dokunduğu çok önemlidir. Biz hep yüzeysel sohbetlerde bulunuyoruz burada. Olasılıkları konuşuyoruz. Sadece sembolleri okuyarak dikkat etmeleri gereken olaylardan bir tanesi hayatlarında adalet arayışı çok artacak ve şu sıralarda da en çok konuştuğumuz konular ortada. Güney ay düğümü terazide kayıp deriz biz buraya. Kaybediyoruz. Nerede kaybediyoruz? Adalette kaybediyoruz. Adalet, hukuk sistemlerinin tekrar revize edilmesi ve tekrar bunlarla ilgili sarsıcı bazı olaylara da şahitlik edeceğimizin devam edeceğini de gösteriyor. Bir bitiş değil, bir final değil. Daha sarsıcı olaylara işaret edebilir ve bizler bu konuyla alakalı daha sert hareketler içerisinde bulunmak ya da sınırlar çizmek zorunda olabiliriz gibi duruyor. Önümüzdeki günler hak ve adalet arayışımız daha da artacak gibi duruyor. Onu söyleyebiliriz. Terazi tutulması onu gösteriyor. Kişisel ve bireysel hayatlarımızda da ilişkileri anlatıyor. Terazi dostluğu temsil ettiği gibi düşmanlığı da temsil eder. Dost kazanmak kolay gibi görünse de dostluğu sürdürmek çok kolay bir şey değildir. Düşmanlık da elde edebileceğimiz açılara sahip olduğumuz bir gökyüzü içerisindeyiz ki sınır şu an yaşadığımız savaş ve bulunduğumuz ortam gereği de çok gergin bir dönem içerisindeyiz. O da uzlaşma, barış içerisinde olmayı temsil eden durumlara da işaret ediyor.
Yani dünyadaki olumsuzluk, özellikle yeni başımızdaki yangına dair galiba gerilim dozunun arttığını mı göreceğiz?
Gerilim dozunun arttığını görüp sınırların tekrar konuşulmaya gittiğini görmek biraz farklı noktalara bizleri taşıyacak. Anlaşmalar ya da başka şeylerin konuşulması biraz gerilim yaratabilir ama sadece gerilim yaratacak. Yani sancı. Herhangi bir sonuç olmayacak. Bu sancıyı nasıl yönettiğimiz, ne kadar çığlık attığımız, ne kadar bağırdığımız, ne kadar tepki verdiğimiz de süreç içerisinde önemli olacak. Biraz bunu zorlayabilir. Önemli olan biraz daha biz her zaman söylüyoruz, kişisel hayatlarımızı düzene sokalım. Kişisel anlamda kendimizi birazcık daha derleyelim, toplayalım diye bu benim hep söylemim. Dünya meselelerini kontrol edemiyoruz.
Evet.
Türkiye meselelerini de çok fazla kontrol edemiyoruz ama Türkiye'nin içerisinde bir toplumu oluşturuyoruz. Bir toplum olarak en azından birbirimizi nasıl cesaretlendirebiliriz, nasıl ilham verebiliriz birbirimize ve ne noktalarda hareket edersek başarılı oluruz. Önümüzde çok farklı bir çağ geliyor Ferda. Yani uzay çağı geliyor.
O ayrı bir programda bunu uzun uzun konuşalım.
Çok büyük bir çağ geliyor.
İzleyici sabırsızlanıyor.
Evet.
Reji de beni uyarıyor. Artık diyor burçlara bir giriş yapın diyor.
Tabii. <laughs>
<laughs> Aygül, ben hiç araya girmiyorum. Sen lütfen 1'den 12'ye kadar anlat bize.
Tamam, ben astromatiğin tuşuna bastınız.
Bas.
Lütfen.
Matik olarak devam ediyorum. Yetiştireceğim hepsini. Efendim şimdi Koç ve yükselen burcu Koç olanlar bizi dinliyorlarsa bir dönüm noktası diyoruz. Dönüm noktası hayatında insanların seçimde bulunduğu zamanlardır. Koçlar için bir dönüm noktası yaşanacak çünkü onların karşıt burcunda gerçekleşecek bir tutulma olacak. Şu dönemlerde özellikle son birkaç haftadır hayatınızda karşılaştığınız insanlar, yaşantınıza gelen insanlar asla tesadüf değil. Bu insanlarla alakalı ya da yaşadığınız olaylar, projeler, konularla alakalı çok önemli başlangıçlar içerisinde olacaksınız. Hala çözülmeyen tıkanıklıklarınız varsa bu tutulmadan sonra bunların çözüldüğünü görecekler. Özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Bunu 12 burç içinde, tırnak içinde söylüyorum. Bu hafta güneş tutulmadan önce yaşadığınız her olay halüsinasyon gibidir. Hiçbir gerçekliği yoktur. Güneşin tutulmasını beklemeniz gerekiyor. Yani 2 Ekim güneş tutulması olduktan sonra yaşantınızda olayların ve tıkanıklıkların çözüldüğünü göreceksiniz. Bunu 12 burçta dahil. O yüzden bu hafta çok arafta bir hafta, bir şeyler yapmak, harekete geçmek, yargılamak, eleştirmek için çok fazla acele etmeyin, sonra pişman olabilirsiniz. Koçlar çözülemeyen işler ve gündem içerilerinde yaşadıkları o sarsıcı bazı olaylara karşı çok güçlenecekleri bir tutulma etkisi içinde olacaklar. Çok başarılı bir haftaya giriş yapıyorlar ve bu tutulma onların 3 yıl boyunca kariyerleriyle ve para kazanımlarıyla ilgili güçlendirecek bir tutulma etkisi oluyor. Sadece bir şeyi bırakmaları gerekiyor. Onu da onlar biliyor. Bırakmaları gereken şeyi gerçekten bıraksınlar diyoruz. Boğa ve yükselen burcu boğalara geçelim. Onlar da yaşantılarında değişiklik çok kabul edemezler. <laughs> Boğalar değişikliği kabul eden insanlar değiller. Bir değişikliği kabul ediyorlar sanırım. Artık bir değişikliği kabul etmek zorunda olduklarını görüyorlar. İyi tarttıkları, iyi düşündükleri işler üzerinde çok önemli adımlar atacaklar. Yeni kararlara doğru gidiyorlar. Sağlık problemleri, sağlık sorunları varsa bu tutulma sonrasında bazı şeyler çözüme kavuşacak. İyileşme sürecine ya da tamamlanma sürecine gidecekler. Aileyle ilgili kararlar, aile ilişkileriyle ilgili, aile dostluklarıyla ilgili bazı gerginlikler yaşıyorlarsa burayla da ilgili daha objektif olmaya çalışsınlar. Daha sevgi dolu yaklaşımlarını korusunlar. Biraz böyle kızgınlıkları ve öfkeleri olabilir ama burada çok problematik yaklaşmamalarını tavsiye ediyoruz kendilerine. Hayatlarında açılan bir boşluk vardı. Sanki o boşluk bu tutulmadan sonra tamamen kapanıyor ve yepyeni bir tasarıma gidiyorlar diyebiliriz. Kazançlarını da arttırıyorlar. Finansal anlamda, ekonomik anlamda rahatlayacakları ve düzene girecekleri bir dönem olacak diyebiliriz. Geçelim ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlara. İkizler için de bu tutulma gerçekten şu an çok yorgun hissediyorlar bir kere ikizler. Yükselen ikizlerde enerjileri çok düşük olabilir. Hayatta çok çaba sarf ettiler, mücadele ettiler ama sonuç alamadıklarını düşünüyorlar. Şimdi bu hava elementinde gerçekleşecek olan güneş tutulması sonrası yaşantılarında o amaçsız ve yönsüz duygularının hemen kaybolduğunu görecekler. Kendileri de şaşıracaklar. İkizler zaten değişken bir enerjiye sahip olduğu için çok hızlı da o havaları değişecek. Risk almak yerine mevcut imkanlarıyla ilerlemeyi öğrenmeleri gerekiyor. Bu tutulmanın en önemli konularından biri. Biraz daha makul olan yoldan gitmeleri lazım. Çok hızlı yön değişiklikleri yapmamaları gerekiyor. Evlilik ve ailevi konuları varsa, evlilikle ilgili kararları da varsa bu tutulmadan sonra etki altına girebilir. Yani bir evlilik kararı alabilir. Aldığı karar da onun hakkında hayırlı olabilir. Güzel bir zamanda bunun kararını vermiş olabilir. Birçok ikizler ve yükselen ikizler son bir yılın değerlendirmesini yapıyor. Şimdi Jüpiter'de ikizlerde şans ve fırsatların çok önemli bir noktasında olacaklar. Kendilerini iyi hissedecekleri bir tutulma etkisi olacak. Değerlendirsinler, bir fırsata dönüştürsünler. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar. Yengeçler için ev sahibi olma 3 yıl boyunca hayatlarıyla ilgili en önemli konulardan bir tanesi gündemleri ev sahibi olma, ait hissetme, yer sahibi olma, aile ve yuva ilişkileri. Eğer ayrı bir ilişkisi varsa birlikte yaşayalım mı diyebilir, birlikte yaşıyorsa ayrılalım mı diyebilir. Yani bu kişinin haritasına göre değişecek ama bu ilişkileriyle alakalı önemli gelgitler yaşadığı ve artık bunları bir noktaya taşıması gerektiği zamanlar içerisine girebilir. Yuva, aile ilişkileri çok önemli olurken hayatlarındaki kadın figürleriyle de ilgili yöneticileri olabilir, kadınlarla ilgili ortaklık yapıyorsa önemli olabilir. Onlarla ilgili bazı kararları da çok önemli olacak diyebiliriz. Yurt dışı planları varsa, yurt dışı ile iş yapıyorlarsa, şirket açmak, şirket kurmak, şirketini belki açıp genişletmek gibi kararları varsa ya da vatandaşlık almak istiyordur, burayla ilgili çalışmalar yapmak istiyordur.
Bunlarla da ilgili önemli bir yol kat edecekler. Bu önümüzdeki 2 yıl gerçekten yengeçlerin bir değişim noktası olabilir. Evlilik kararları ve ilişkisel kararları da varsa burada radikal adımlar atmaya çok açık olacak yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar. Sadece önümüzdeki 2 ay boyunca yeni fikirleri çok hızlı uygulamasınlar. Mars-Plüton karşıtlığı yaşayacaksınız. Yengeçler telefonlarına kursunlar. 4 ile 10 Kasım arasını. 4-10 Kasım arası ne öfkelensinler, ne gerilsinler, ne olaylar içerisinde hızlı pik yapacak kararlar versinler. Yani orada net olmayacaklar. Yaptıkları şey sadece öfkeyle hareket etmenin sonucu.
4 ile 10 Kasım arası.
4-10 Kasım arasında özellikle not alsınlar diyoruz.
Yengeçler dikkat.
Kazalara, ufak tefek işte böyle hızlı hareketlere de dikkat etsinler diyoruz. Aslan ve yükselen burcu aslan olanlar, onlar için de kariyer hayatları çok zor geçti Ferda. Kariyer ve ilişkileri o kadar zorlayıcıydı ki mesleki anlamda başarılarını ortaya koymak onları biraz zorladı. Yani bazen bazı özellikle aslan ve yükselen aslanlar keşfedilmeyi seven insanlardır. Yani ben buradayım demeyi son dakikaya kadar beklerler. Her ne kadar övgü ve egodan söz edilse de aslanlar içerisinde onlar zaten parlayan birer yıldız olduğu için ortam ve duruşları gereği fark edilmek isterler. Bazıları boştur. Boş aslanlar da vardır, dolu aslanlar da vardır. Bu kişinin kendi doldurmasına göre değişir. Şimdi ne yaptılar? Bu tutulma ile birlikte keşfedilmeyenler öfke duymaya başladı. Yıkım yaratmaya başladı. Dedi ki yani ben keşfedilmedim madem, o zaman ben burayı yıkarım demeye başladı. Yeni alanlar yaratsınlar kendilerine, yıkmanın bir sonuç olmadığını görecekler ve görmüş olabilirler. Bu tutulma sonrasında sosyal becerilerini, yeteneklerini aslında ne kadar başarılı olduklarını ve özgür kendi iradeleriyle çalıştıklarında ne kadar başarılı olduklarını görecekler. Seyahat işlemleri varsa, yurt dışı planları varsa, eğer son bir imza, son bir anlaşma noktasına geldiyseniz bu tutulma sonrası o imzalar atılsın, o anlaşmalar yapılsın. Yeni bir döngüye gidiyorsunuz. Bununla birlikte evlilik ve ilişkilerinizi çok sorgulayabilirsiniz. Yani öyle bir sene geliyor ki onlar için 20 sene boyunca evlilik ve ilişkiler gözlerine batabilecek bir noktaya gelebilir. Yani bu ilişkiye ait miyim, bu ilişki beni geliştiriyor mu, yoksa böyle mi kalacak gibi duygular içerisine girebilirler. Bu ilk sarsıcı hareketleri çok fazla buraya da takılmadan ve eleştirme noktasına gitmeden ilişkilerini doğru yönetmeye, takıntı haline getirmemeye özen göstersinler diyelim. Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, onların da son 3 ayı zorlayıcıydı. Biraz belki anne problemleri, anne ile ilişkileri, sağlık konularıyla ilgili uğraştıkları konular olabilir. İşe yaramayan, çürümüş her şeyi dışarı atmak zorundalar, her şeyi bırakmak zorunda Başak ve yükselen burcu Başak olanlar. Buradan böyle bir arınma dönemine girmeleri gerekiyor. Yaşantılarıyla ilgili özellikle biliyorsun geçtiğimiz dönemde 18'inde bir balık burcunda ay tutulması yaşandı. Oradan beri böyle hayal kırıklıkları yaşıyorlar. Böyle biraz sendeliyorlar. Ne yöne gideceğim, nasıl davranacağım, hayallerim mi yıkıldı gibi duygular içerisine girebilirler.
Ama bu tutulmayla birlikte gerçek anlamda finansal ve parasal anlamda hem güçlendikleri hem hayallerini yeniden inşa ettikleri bir zaman içerisine girecektir. O yüzden ruhlarını ve bedenlerini, duygularını, zihinlerini yeni temiz sayfalar açmaya odaklansınlar. Şunu düşünsünler, bir işin içinden çıkamıyor musunuz Başak ve yükselen burcu Başak olanlar? Tamam o zaman hiçbir şey bir işe yaramıyor, ben yeni bir sayfa açayım noktasında olabilirler diyelim. Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar ilk güneş tutulması onlarda oluyor. Adalet insanları, teraziler uyum insanları, yani dünya sembolleri baktığınız zaman adalet ve anlaşma, uzlaşma üstüne kuruludur. Şimdi bütün anlaşmaları bozdu teraziler. Hiçbir anlaşmaları kalmadı. <laughs> Tüm uzlaşmaları da gitti. Dost bildikleri gitti. Bırakmaları gereken birçok şey varmış. Ne çok şey bıraktım dediler. Arkada çok fazla bir şey kalmadı. Artık bu tutulmayla birlikte yeni bir sayfa açmaları, yeni bir düzen kurmaları gerekiyor. Eğer şu anda bir şeyler hayatlarından gitmeye çalışıyorsa bıraksınlar. Hiç uğraşmasınlar, tutmaya çalışmasınlar. Onlara mental ve fiziksel açıdan çok daha iyi hissettirecek, kendilerini daha güçlü hissedecekleri şeyler ve konular gelecek, olaylar gelecek. Duygusal ve sosyal ilişkiler, iş hayatı, gelecek kaygıları hepsini bu tutulmadan sonra alıyorlar, çöpe atıyorlar. Artık o kaygılar bir kenara, yeni başlangıçlar mükemmel bir şekilde yol alacak. Kazançlarını arttırabilirler. Çok ortaklık bitirdiler. Çok finansal anlamda da burada ortaklıkları sonlandırmış olabilirler. Statüleri artacak, kazançları artacak. Önümüzdeki 3 yıl yeniden tasarlanıyorlar diyebiliriz. Geçelim akrep ve yükselen burcu akrep olanlara. Sizin eşiniz akrep.
Eşim, evet.
<laughs> Onların hayatlarıyla ilgili de özellikle yeni seçenekler ve iş alanlarıyla ilgili yeni kararlar verecekler. Çalışanları, çalışma arkadaşlarıyla ilgili büyük bir değişime gidiyorlar. Biraz böyle neyi içimde tutmuşum ben, kimlere zaman ayırmışım ben, nelere zaman kaybetmişim ben dedikleri bir zaman içindeler. Böyle bir aydınlanma sanki onlar için. Biraz bunları bertaraf edecekler. Yeniliğe doğru gidiyorlar. Hep artık yeni istiyor. Akrep aslında o kadar yeni isteyen insanlar değillerdir ama ilk kez hayatlarında her şeyi yeni bir noktada dengeliyorlar. Kazançlarını arttıracakları bir süreç olurken yurt dışı işlemleri, vatandaşlık, yurt dışı ile ilgili çalışmalar, çocuklarıyla alakalı konular, evrak süreçleri, belki bir şeyleri işte eksik yapmışlardır, uzun zamandır sonuç bekliyorlardır, bir belge alacaklardır, onları tamamlıyorlar ve bir sonuçlanmaya gidiyorlar. Buyurun. <laughs>
Ezgi'yi gördüm biliyor musun? Böyle yaşıyoruz şu an, anlattığı gibi.
Her şeyi şu an feshediyor.
Böyle oldu yani. Aynen. İşte zaten kafayı bozmuş bizimkisi.
Eşleşti diyor anlattıkları.
Evet, evet, evet.
Peki.
Evraklar, başvurular, iş, farklı alan.
Değil mi?
Aynı birebir, bilmiyorum diğer akreplerde yazsın.
Hepsinin sonuçlanıyor.
Benim hanım aynı bu.
<laughs> Kocaları da dikkat etsin.
Vay be.
Akreplerin kocaları da
<laughs> Bak bu iyiydi.
Akıllı olsun, akıllı.
<laughs> Akreplerin kocaları da akıllarını başına alsın.
Akıllı olsunlar.
<laughs> Evet yani.
Mesaj yerine ulaşmıştır değil mi?
Evet.
Gitmiştir gitmiştir bence.
<laughs>
Devam ediyorum yaydan.
Evet lütfen, zamanımız çok az.
Evet. Yaylan bakalım.
Peki. Yay ve yükselen yaylar. Yaylar terazi burcu tutulmasıyla birlikte emeklerinin karşılığını alıyorlar. Birçok yay çok emek verdi.
Çok çaba sarf etti ama bir türlü sonuç alamadılar. Şimdi bununla alakalı önemli sonuçlar alacaklar. Hayatlarına giren insanlar, yapacakları anlaşmalar, sözleşmeler, işbirlikleri onları gerçekten bulundukları alandan çok dar alanlarda belki sıkıştılar. Şimdi iş ortamları, kariyer ortamları neyse hayatlarıyla ilgili finansal konularda çok zenginleşecekleri bir şey.
Son 2 dakika.
Güzel, devam ediyor. Evet. <laughs> Oldurmaya, düzeltmeye çalışmak yerine yeni kapılara yönelsin diyoruz yaylar için. Geçelim oğlaklara. Oğlaklara söyledik. Oğlaklara artık bir derdi
Dokunmuyorum.
Dinlemiyor.
tasası kalmadı.
Ha, oh, aman.
Bitti. Yepyeni güzelliklere kapılar açılıyor.
İnşallah.
Artık acabalar bitti. Acabalar yok. Yeni adımlar atıyorlar ama yurt dışı dikkat çekici. Burayla ilgili yeni adımlar atma, ev sahibi olma ve iş planlarıyla ilgili alamadıklarını alma konusunda önemli adım atacak ve birçok oğlak iş değiştirecek. Kariyerlerinde terfi edecekler, yükselişe geçiyorlar, yeni teklifler gelecek. <laughs> Bir sandalye daha, bir sandalye daha koyalım, yükselişe geçiyor.
Evet.
Kova ve yükselen burcu kova olanlar. Kovalar için de zengin bir dönem, zenginlik getirecek bir dönem. Bu hava elementindeki tutulma onları büyütecek ve zenginliğe taşıyacak bir dönem olacak. Yeni birini tanıyacaklar. Hayatlarına yeni tanıdıkları insanla hayatlarının değişeceğini görecekler. Ne zaman mı? Ekim'in sonunda, özellikle 17 Ekim'den sonra bana da yazsınlar, sana da yazsınlar.
Tamam.
Tanışacakları o hayatlarına girecek sürprizi insan onların hayatlarına yeni bir yön verecek. Kariyer ve iş alanlarında çok hırpalıyorlar kendilerini, çok zorluyorlar. Bu zamana kadar yaptığınız yapacağınızı şimdi bekleme zamanı, çok fazla yıpratmayın kendinizi diyoruz. Balık ve yükselen burcu balık olanlar. Balıklar için de bu tutulma onların iş planı, ekonomik düzeyleri ve yeni başlangıçları için çok güçlü olacak. Balıklar için 2026 da çok önemli bir sene. Aslında önemli bir 2025 bekliyor. Onu bir gün uzun uzun daha fazla anlatırız.
2025'e girerken özel bir yayın yaparız mutlaka.
2025 hatta balık için özel başlarız. Bana hatırlatırsınız, en baştan başlarız.
Tamam.
Ailevi sağlık problemleri varsa bu tutulmayla birlikte tamamlıyorlar. Anneleri rahatsızdır, babaları rahatsızdır. Bunları şifalandıracakları bir zaman. Hukuki, belki psikolojik, belki işte devletle alakalı işler, vergilerle ilgili sorunlar, şirket kurmak, şirket kapatmak, bunlarla ilgili işleriniz de varsa çok isabetli ve pozitif bir dönem. Lütfen değerlendirin. Sonuç alacağınız bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Bir haksızlık yaşadıysanız, bu haksızlık karşısında susmak zorunda kaldıysanız da bu tutulma sonrası sizden bir özür dilenebilir ya da bununla ilgili bir telafi süreci hayatınızda başlayabilir. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla da ilgili güzel gelişmeler söz konusu olacak diyoruz. Balıklar için aslında bu tutulma çok şanslı. 18 Eylül'de yaşadıkları ay tutulması olduğu için Ferda, oradan böyle bir rüzgarla çok bulanık ve çok kargaşalı geldi dünyaları onların. Bu terazi tutulması onları şifalandıran, kazandıran bir tutulma olacak.
Genel böyle etkilerine baktığımızda tutulmanın, güneş tutulma, ani değişimler, aşk ve ilişkilerde dönüşümler, Genel etkileri böyle diye bir özet cümle söyleyebiliyor muyuz?
Tabii ki. Bir kere her son yeni bir başlangıçtır deriz tutulmalar için.
Tamam.
Yeni bir başlangıca gittiğimiz bir dönem ve bir süreçteyiz. Tutulma zamanları Allah'ın bize göstermiş olduğu işaretler ve nimetlerdir. Tutulma için namazlar vardır. Bunları araştırsınlar.
Evet.
Gerçekten bunun dinimizde de bunun önemi ve yeri çok yüksektir. Tutulma zamanları bize işarettir. Allah'ın işaretidir. Yeni başlangıçlara güvenle ve cesaretle ilerlemek için doğru zamanlardır ama tutulmalar olduktan sonra.
Herkes kendi burcuyla ilgili mesajları da aldı
Aldı.
Aldı.
diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Boğanın uçtuğunu öğrendim ben de. Rahatladım bak.
Evet, o öyle.
Çok teşekkür ediyoruz Aygül Aydın.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Yeniden birlikte olmak dileğiyle diyoruz.
İnşallah.
Reklama gidiyoruz ama reklam sonrası Cem Garipoğlu'nun o merak ettiğiniz ifadesi yayınımızda olacak.